Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar mutfakta değilim. Arkadaşımın bahçesindeyim. Bugün bir değişiklik yapalım istedik. Bahçeye geldik, arkadaşımın bahçesine. Fırını yaktık, bahçe fırını. Bakalım inşallah başarılı olursak fırın ısınsın. Lahmacun yapacağım. Fırını yaktık, ısınıyor bakalım. Bekliyoruz şimdi. İçini hazırladım. Hamurum hazır. Hamurum şişti, kabardı. Ben de buraları hazırladım her şeyi. Ee, bir tek fırının ısınmasını bekliyorum şimdi. Bugün hava güzeldi çok şükür. İlk e, pikniğimize başladık burada. Bir yandan da semaveri yakayım dedim. Semaveri de becerebildim mi bilmiyorum yakmayı. Çayımız da olsun bir yandan demlensin dedim. Fırını birkaç sefer denedik, olmadıydı. Bakalım inşallah becereceğiz bu sefer. Beceremedim daha doğrusu. Şimdi lahmacun yapacağız ya, bakalım. Ay çağlalar bile koca koca olmuş ya. Şunlara bak. Dışarı çıkmay çıkmay vallahi özlemişik iyice ha. <laughs> Çağlalar koca koca olmuş. Ha bir tane bulup da yiyeceğim. Gösterecektim. Aha, aha bak. Aha bak. Bak bak bak. Aha, aha. Bak bak bak. Vallahi tam yemelik olmuş ha. Çekirdeği de tatlı. Lan bu semaveri yakamadım ben ya. Ne çabuk otlanmış bunlar ya. Allah Allah. Şunlara bak. Bayağı da otlanmış bahçede arkadaş. Şuna bak ya. Daha gideli bir hafta oldu arkadaş. Gideli hemen otlanmış bahçe. Bunlar böyle temizlemezsek arkadaşlar bahçeye girilecek gibi değil. Onun için mecbur temizlemek zorundayız. Böyle. Bunlar da şunlar, aa, şunlar ne ki acaba ya? Tere mi, roka mı, ne ki bunlar ya? Bunları bilemedim. Bunlar ot galiba. Bunlar galiba ot. Bunları ben kestireyim artık. Ot herhalde.
Bilemedim ya. Ay şunlara da kıyamıyorum. Şunlar da yerik biz. Bunları yemek yapıyor işte. Şey var ya tekecen. Tekecen. Onlardan. Şunları şöyle şöyle. Bunları da tabii bahçede durdurmuyorum. Ben böyle topluyorum, yoluyorum hep. Şöyle bir kenara koyuyorum ki temiz olsun bahçe. Şimdi torunlar da gelecek onlar. Oynar burada. Osman gelir şimdi toprakta oynar. Otları da böyle tekrar topluyorum. Şöyle bahçenin bir kenarına koyuyorum. Orada kuruyorlar. Rokalara bak arkadaş, nasıl çiçek açmış. Ne güzel olmuş bir de. Bunlar tohum olacak. Bunları hiç ellemeyeceğim. Bunlar tohum olacak. Seneye tekrar çıkacak. Gene de şöyle otlarını yolayım da kenarlarındaki. Hı. Ay. Şunları şöyle şöyle yolup temizleyeceğiz. Şunları hiç durdurmuyorum ben. Bunları hep temizliyorum. Bahçede bir çöp koymuyorum. Böyle tertemiz yapıyorum. Çünkü biz kendimiz geliyoruz. Kendimiz geldiğimiz için de mecbur temiz tutacağız. Şöyle bir kenara atıyorum. Orada duruyorlar. Bu da erik ağacımız arkadaş. Arkadaşlar erik ağacımız, şunlara bak maşallah. Ne güzel olmuşlar kuzum, canlarım benim. Severim ben sizi, veren Allah'a kurban olurum. Ne kadar güzel. Bu erik şimdi böyle erik var ya, yemelere doyulmuyor bu eriği. Ondan sonra da biraz olgunlaşınca da şeker gibi tatlı oluyor. Burası da bir ayrı güzel oluyor. Bu sene maşallah erik de var ama sanki böyle yapış yapış Osman, bu ilaçlanacak ya. Arkadaşlar ben şimdi lahmacunlarımı yapmaya başladım. Bakalım inşallah becereceğiz. Fırını yaktık, ısıttık. Hamurum da kabarıp duruyor burada böyle durmadan. Bugün bir değişiklik yapacağız bakalım. Hamurlar biraz kendine gelsin. Şey yumuşasın biraz şöyle. Sen de pişireceksin öyle ya. Fırıncı usta. Şöyle beş altısını bir pişirelim, deneyelim, bir yapalım da. Bakalım fırın iyi ısınmış mı anlamıyoruz ki. Şimdi bir açayım bakayım bir. Bismillahirrahmanirrahim.
İçini falan hazırladım da. İşte fırın nasıl pişirecek? Bakalım. Şöyle elimde şöyle yapayım. Hamur biraz yumuşak. Ah. Yap bakalım. Şu çizseydik la. Yapıyorum şimdi bakalım lahmacunumuzu. Şöyle koyayım. Şöyle kapatayım mı? Bu pide olacak o zaman. Böyle kapatırsın. Full pide olacak.
Böyle olmuş.
Evet, koy koy koy. İyi bir şey yok. Yanmasın da. Ha. Ada. Şerifeninkine gülüyordum. Dur. Dur, dur düzelteyim. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Düzelteceğim dur. Ağzını gözünü toplayayım şöyle. Heh, hadi bakalım şimdi gönder.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah. Yavaşça bırak. Yapışmadı değil mi? Orayı da aç. Heh, tamam kapat. Ağzını kapat. Arkadaşlar lahmacunumuzu yapmaya başladık. Bir tanesini yedik bile. <laughs> Güzel olmuş vallahi, çok güzel olmuş. Pidelerimiz pişmiş arkadaşlar. Ateş biraz az geldi. Şimdi biraz biraz daha yakacağız. Arkadaşlar bunun ayarını biz anlayamadık. Şuradan bir de tereyağı ver süreyim Osman. Şuraya getireyim o zaman da şeyi. Hmm. Milleti duman altı ettik bugün ha, komşuları.
Hı, hadi yiyelim bakalım. Salatamızda yağını dökelim. Hı. Lahmacunlarımız da pişti. Biz kendi yiyeceğimizi pişirdik. Çocuklar gelecek. Şimdi çocuklar gelene kadar biraz daha ateşi yakalım da dedik. Ondan sonra biraz daha pişsin. Bunlar. Bunlar bizim lahmacunlarımız piştiler. Çıtır çıtır oldular. Ona mı koyalım? Getir, yaklaştır. Hadi hoppa.
Lahmacuncu Meliha Başak ve yardımcısı İsmail Başak.
Hadi bakalım. Dur. Hadi bakalım bunu
Bismillahirrahmanirrahim.
yavaşça şöyle ittirerekten şeydi. Aman!
Kaldır kaldır kaldır.
Daha bir de gözüme bakıyor, almıyor da.
Dur bir daha bir daha bir daha.
Tüh.
Bunu sayma.
Dur, ne hale getirdin.
İlkin günah olmaz. Ne yap? Düşür. <laughs> Ha sen ne var ya, niye kaydediyorsun arkadaş?
Osman gel şuraya ya, gel sen gene bundan iyiydin ya.
Dur dur hele dur. Beğenmezsin değil mi?
Tüh.
Bilerek yaptı anne.
Git.
Kesin beddua okuyor.
Hiçbir şey beceremiyorsunuz ya. Elinizdeki işi düzgün yapın ya.
Nasıl atacağız la? Buna gitmiyor ki.
İt, itekle, itekle.
Şuraya yapışmış.
E, altında şey vardı işte, kepekli un koyduydum ben. Tabii.
Tamam, kay kay kay.
Ne oldu?
Onu sen yersin. Oo.
Ya Allah seni versin. Git.
Nike işareti oldu valla.
Bir sürü şeyimi ziyan ettiler ya.
Kapatıyoruz mu?
Kapat. Ne hale getirdin?
Benim
Git. Osman sen gel şuraya. Gel git. Beceremedi bu.
Kaç?
Ha, getir şu küreğini bana.
Benim elim hassastır aslında da babam.
Aslında çabuk kızarır. Ateş iyi olsa vurmaz o zaman da. Şunu şöyle yapacağız.
Ha iyi yap, iyi yap.
Yeter. O, o yeter aslında. Heh, tamam. Hadi bakalım.
Ucuna da yap. Şöyle ucuna da biraz dök. Dök biraz ucuna.
Heh, tamam.
Bak.
Ya dikkatli al. Heh. Yavaşça bırak. Şöyle sirkeleyerek bırak. İttir, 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 ittir. Heh, kapat ağzını.
Of.
Kapat ağzını, soğumasın. Çabuk pişsin. Heh.
Bu ikinci bak.
Aferin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bahçede bugün eğlendik, piknik yaptık. E, lahmacunumuzu yaptık, pidemizi yaptık. Çocuklar geldi, yediler, içtik, yedik, içtik. Çok şükür bugün e, ilk defa bir dışarı çıktık. Çok mutlu olduk. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorum yapın, abone olun. Kanalıma abone değilseniz eğer. Ee,
Anneler gününde.
evet, e, bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Benden büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Anne adaylarının da anneler günü kutlu olsun. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.